Kürtajdan sonra yaklaşık 20-25 gün içinde yeniden yumurtlama faaliyetiniz başlar ve kürtajdan 30 ila 45 gün içinde adet görürsünüz. Eğer 45 günün sonunda halen adet görmediyseniz mutlaka doktorunuza bu durumu bildirmeniz gerekmektedir. Çünkü yeni bir gebelik olabilir. Eğer yeni bir gebelik söz konusu ise ve siz henüz gebelik planlamıyorsanız bu duruma göre hareket etmeniz gerekir. Veya gebelik durumunuzu devam ettirmek istiyorsanız bu bebekte düşük riski olmaması için doktorunuz gereken destek tedavileri başlayıp gebeliğinizi takip edecektir. Ancak gebelik söz konusu değilse kürtajdan 45 gün sonra adet görmemeniz hormonal düzensizliklere bağlı olabilir. Eğer hormonal düzensizlik söz konusuysa doktorunuz uygun bir adet düzenleyici tedavi size reçete edecektir. Eğer kürtajdan sonra adet görmemenizin sebebi rahim içindeki yapışıklıklara bağlıysa rahim iç dokusundaki yapışıklıkların da histeroskopik eksizyon dediğimiz bir operasyonla açılması gerekir. Bu durumun neden kaynaklandığını doktorunuz değerlendirmelidir.